Kırdım galiba. Arkadaşlar hepinize günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Çakırlara kahvaltıya gideceğiz. Ben oranın kahvaltısını çok beğeniyorum. Zaten göstereceğim. Tam bir köy kahvaltısı, böyle bazlaması, gözlemesi falan var. Bayağıdır da diyette olduğum için canım çekiyordu ve gidelim dedik. Şimdi beraber hazırlanacağız öncesinde. Ardından işte kahvaltıdan sonra spontane gelişen bir pazar günümüz olacak. Bu arada kamera değişikliği yaptım fark ettiyseniz. Çünkü kendi kameramın şarjı bitti ve evet, anneme dedim ki anne kameranı alıyorum, haberin olsun. Aslında ikimiz ortak kullanıyoruz ama annemin kamerası yani. Anneme hediye olarak aldık biz. Neyse, sizi seviyorum. Hazırlanmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber kombinimizi seçelim. Ne giyeceğimi gram bir fikrim yok ama böyle bir renkli bir şeyler giymek istiyorum. Saçımı ördüm ve kendimi ördüm. Balık sırtı ördüm. Bakın nasıl olmuş. İlk örüşüme göre bence harika olmuş. Ben bir iki yıldır falan böyle balık sırtı örmeyi çok istiyorum. Ve böyle anneme falan diyorum. Anne bak lütfen örer misin saçımı? Annem denedi denedi yapamadık. Artık en son kuaföre gideyim ben. Bugün hatta bizim bugün planlarımızda kuaföre gitmek de vardı. Kuaförde saçımı ördürürüm. Yarın da okulda balık sırtı görürler beni diye düşünmüştüm. Sonra dedim ki ben bence bunu video izleyerek becerebilirim. Gerçekten de ben yaptım. Bence ilke göre harika oldu bakın. Şimdi neyse kombinimize geçelim. Aslında şunu giymek istiyorum. Şöyle sarı bir sivit. Bir de bunun altı var, sarı aynı renk. Ben bunu giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, hazırım ben. Böyle oldu. Zaten detaylı olarak aynada göstereceğim. Şu an burada gösteremiyorum çünkü çok. Ben bu aralar bilmiyorum, makyaj yapasım gelmiyor benim. Hiç makyaj yapasım gelmiyor. 2-3 gündür okula sıfır makyajla gidiyorum. Hani direkt gözaltı nemlendirici sürüp çıkıyorum. Bugün de öyle bir şey yapmayı planlıyorum. Çünkü birazcık kirpiklerimin uzamasını istiyorum. Ve bilmiyorum, çok makyaj yapasım gelmiyor bu aralar. O yüzden bir makyaj yerimize geçelim. Makyaj yerimize geçelim. Ama ben bu yapmadım. O olmadan olur mu? Olmaz. O zaman makyaj yerimize geçelim. Oh. Kırdım galiba. Sesi duydunuz mu? Zaten Ecenur mal mısın sen? Hadi bakalım geçelim. Evet. Çok iyi yere sabitledim bence. Nasıl fikir? Şimdi Clinique'in bu gözaltı kremini süreceğim. Bunu bana Ada getirdi. Bakın bunun fotoğrafını alın.
Çok güzel bir gözaltı kremi. Arkadaşlar şimdi yüzüme nemlendirici süreceğim. O da bu. Zaten her videomda görüyorsunuz. Artık paketini yeniledim bitti diye. Çünkü favori şeyim artık. Bundan başka nemlendirici süremiyorum. Hazırım. Artık evden çıkma vakti. Arabada görüşürüz. Arkadaşlar arabada görüşürüz dedim ama bir kombinimi de göstermek istiyorum size. Böyle oldu. Sarılara büründüm. Şimdi dediğim gibi arabaya gideceğiz. Yolda da zaten çekeceğim. Şimdi arabaya bindik, yoldayız, gidiyoruz. Ama sana her defa yanıyorum ama bitmeli. Yaramı sarıp acını dindiremem. Bak bana, ben acının ta kendisiyim.
Sev beni, sar sevgine sevgimi. Nefes gibi muhtacım sana.
Gözleme bazlama kokuları şimdiden gelmeye başladı kokusu yani. Arkadaşlar şimdi geldik. Hemen döndürmeye çalışıyorum. Şöyle bir yer. Şimdi içerisine gidince göstereceğim zaten. Arkadaşlar şimdi yemeklerimizi söyledik. Gözleme de geliyor şu an. Bir saniye.
Teşekkür ederim.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Gözde abla. Bir iki üç aydır biz buraya gelmiyoruz ve bayağı da canım çekmişti. Annemler de dedim gidelim yani.
Ama az yiyeceksin zaten.
Az yiyeceğim tabii ki de. Zaten çok da yiyemiyorum artık. Diğer videolarımda da Gözde ablaya mesaj gönderiyoruz ya orada Gözde görmesin, Gözde görmesin diye annem. Altına şey yazmış, izledim videoyu falan yazmış. Bunu da görmesin <laughs> ama izleyecek. Şimdi bu da bazlamamız bu arada. Çok güzel gözüküyor.
Kaşarlı.
Şimdi evet. Babam da arkada beni çekiyor. Kameramanlığımı yapıyor. Şimdi yiyeceğiz. Başlayalım hadi yemeğe. Şu an yiyorum. Çakırlara gelirseniz muhtarın yerine gelin arkadaşlar. O kadar gül tazeymiş.
Gül taze.
Domates yemeyeceğim.
Bir tane yiyeceğim.
Evet ye.
Tamam yiyeyim.
Yeşillik yemen lazım.
Tamam. O zaman şimdi kapatıyorum. Biz yiyelim. Sonra görüşürüz. Baba selam ver sen de. Anne sen de. Arkadaşlar biz şimdi yemeğimizi bitirdik. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi de Jetsons Varsak'a gidiyoruz. Varsak'taki şubemize gidiyoruz. En sonki halini görmemiştim. Şimdi çok merak ediyorum nasıl olmuş. Jetsons bu arada bizim kendi kafemiz. Bu arada bekleriz yani eğer Antalya'ya yolunuz düşerse. Şimdi arabaya biniyoruz ve yola çıkıyoruz.
Arkadaşlar şimdi Varsak şubemize geldik. Çay ve kahvemizi içiyoruz. Arkadaşlar şimdi tatlarımızı yapıyoruz. İzmir bombası denedim. Şöyle dışı da içi de çikolatalı. Çok güzeldi. Şimdi böyle tatlarımızı yiyoruz. Arkadaşlar şimdi yola çıkıyorduk. 5 dakikadır falan bir arabayı çalıştırmak için uğraşıyoruz. Çünkü annem çantasını değiştirince arabanın anahtarı da farklı çantada kaldı. Biz de telefondaki uygulamadan çalıştırıyoruz arabayı. O yüzden bir çalışmadı dedik. Kaldık mı acaba? Neyse. Şimdi nereye gidiyoruz baba? Arkadaşlar artık eve gidiyoruz. Evde görüşmek üzere. Arkadaşlar arabada uyumuşum ben. Çok yorulmuşum çünkü biraz sabah erken kalktık. Şimdi eve geldik. Evde vakit geçireceğiz. Et aldık. Ben et yapmayı düşünüyorum. Annem eğer bana mutfağı verirse ben yapayım değil mi? Evet, annem onayladı, izin verdi video için. Et yapacağım. Abimler dün sevgililer günü öyle bir menü hazırlamış. Dedim benim de canım çekti. Ben de kendime hazırlayayım. O yüzden kendime et hazırlayacağım. Öyle size seviyorum şimdilik.
Aha, Ömür selamünaleyküm.
Arkadaşlar sesimi 2 dakikalık kapattım.
Demir yok mu?
Aramada. Şimdi arkadaşım Arat.
Demir gelmiyor. Arkadaşlar tabu oynuyormuş.
Diğer arkadaşım ismini söylememe izin vermedi.
Ömür.
O yüzden bir arkadaşım daha kız.
Ömür'e bu kim mi dedi? Ömür'e bu kim mi dedi?
Biri daha. Onun da ismini çok geçirmek istemiyorum.
Diğeri kim?
İşte Arat falan arama yapıyoruz.
Şey Hira değil işte. Gerçek Hira da bu.
WePlay falan oynayacağız.
Hayır. Diğeri dediğim dün WePlay'de Hira diye biri vardı da.
Tam bir pazar günü ve birazdan da et hazırlayacağım kendime.
Ondan dolayı.
Et yapacağım. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi biz biraz oynayacağız.
Yaşıtız Ömür. Ben
Oyun oynayacağız. O zaman WePlay oynayacağız.
Ecenur'un kuzeni.
WePlay. Arkadaşlar şimdi etimiz burada. Ve etlerimizi buna koyacağız ve bu kendiliğinden pişecek. Ardından sosa geçeceğiz. Çok korkunç gözüküyor ve dil gibi. Şöyle. Ah, ışığı da açtı annem.
Arkadaşlar şimdi sosa başlıyoruz. Şöyle annem yarısını koydu. Yeterli mi? Yeterliymiş. Arkadaşlar şimdi salçamızı ekliyoruz. Şu kadar yeter mi? Yetiyormuş. Bu arada ilk defa böyle bir yemek yapıyorum. Genel olarak hani yaptığım şeyler makarna, ne bileyim kahvaltıda ne bileyim menemen falan, yumurta. Ancak bu kadar şey yapıyorum. Şu anda bir üst seviyeye geçtim. Biri bana sorarsa ne yemek yaptın diye et yaptım diyeceğim öncelikle. <laughs> Bu arada bir şey diyeyim, yemek serisi yapayım bence. Böyle yemek yapalım beraber. İzler misiniz öyle bir şey olsa? Yorumlara yazın. Ama annemin yardımı olmayacak. Hani böyle sadece ben yapacağım. Yapabilir miyim sence? Annem <laughs> yapabilirsin. <laughs> O kadar inanmıyor ki yapabileceğim inanmıyor. Şimdi domates sosunu ekliyorum. Bu kaç kaşık? Kaç kaşık?
Koy karar vereyim ben. <laughs> Göz kararı.
Ha, tamam. Annem ustalaştığı için özür dilerim. Yani bunu sormam bile hataydı.
Koy tamam.
Ha, 4.
Tamam.
Tamam. Bunu da şöyle su koyuyormuşum. Yeter de bana. Bir tık döktüm de ben bir yere. <laughs> Buralar falan bayağı sıçradı. Onu temizledik. Şimdi kekik ve karabiber. Önce karabiber. Bir kaşık yeter mi? Şöyle.
Aa. Az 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 az.
Aa, şu kadar.
Evet, tamam.
Yeter. Şöyle.
Koyduğunun adı ne?
Kekik. Arkadaşlar ben yaptım. Ben. Bakın. Ben. Haberiniz olsun yani. Evet, et zaten vardı. Sadece pişirdin Ecenur diye yorumlar atabilirsiniz ama ben yaptım yani. Şimdi bu suyunu çekmiş. Öyle dedi annem. <laughs> Böyle bilgisizlik. Şimdi sosunu benim yaptığım sosu dökeceğim. Şimdi böyle sos da kaynayacakmış. Böyle pişecek yani. Üstünü kapayacak mıyız?
Yok.
Tamam, böyle bekleyeceğiz. Hazır olunca yani oturduğumuz zaman önümde tabakla beraber görüşürüz. Ben yaptım. Arkadaşlar soframız hazır. Bu babamın tabağı daha çekilebilir oldu. Bu da benim tabağım. Ben biber ve domates yemediğim için böyle oldu. Şimdi artık kapanışı yapıyorum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.